İmam Gazali Hazretleri bir gün öğrencileriyle birlikte yürürken bir köşede oturan yaşlı bir adamı fark eder. Adam elinde küçük bir ayna tutmakta ve ona dikkatle bakmaktadır. Ancak adamın gözleri kördür. Öğrencilerinden biri dayanamayıp sorar. Efendi, siz körsünüz. Aynaya neden bakıyorsunuz? Yaşlı adam gülümser. Gözüm görmez ama kalbim hatırlar. Bu ayna bana kim olduğumu hatırlatıyor. Görmesem de varlığımı hissediyorum. Belki bir gün görürüm diye değil, unutmayayım diye bakıyorum. Gazali bu cevabı duyunca durur. Öğrencilerine döner. İşte size tefekkürün özü, görmek gözle değil, idrakle olur. Kalp aynası paslanırsa insan kendini unutur. Öğrenciler susar. Gazali devam eder. Her gün kalbinize bir ayna tutun. Bugün neyi sevdiniz, neyi unuttunuz, neyi ihmal ettiniz? Çünkü kalp aynaya bakmazsa kirlenir ve kirli kalp hakikati göremez.